Aa, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi, çok iyi. Nasıl yardımcı olabilirim size? Kafanızda bir şey var mıydı? Yok. Özel bir gün için düşünüyorsunuz sanırım. Daha böyle elbise, tek parça bir ürün mü? Hani böyle pantolon, ceket, pantolon, tunik, takım tarzı bir şey mi? Ya da etekli. Onda da kararsızsınız. Hiç sıkıntı yok. Ee, burada zaten elimde muadiller var. Ee, gösteririm. Kumaş seçeriz. Renk seçeriz. Model seçeriz. Ya da buradan istediğiniz, beğendiğiniz bir şey varsa onlara ayarlarız. Tamam. Tamam, siz, önemli olan sizin beğenmeniz zaten. Ona göre de buradaki bedeninize göre ayarlayabiliriz ya da sıfırdan dikeriz. Hatta isterseniz yani burada deneme de yapabiliriz. Ben size gösteririm. Önce bir ne istediğimize karar verelim ama. Tamam. Şöyle söyleyeyim, e, biraz daha böyle özel bir gün için düşündüğünüz için elbise daha hani kombinlemesi de kolay ama farklılık olsun diye e, ikili ürünler de var. Birkaç tane göstereyim. Tamam. Mesela bu siyah e, scuba kumaş diye geçiyor. E, üstü şöyle birazcık daha böyle bol duran bir parça, kolları falan. Şu kısım biraz daha yarasa kol. Böyle birazcık daha kalın. E, bu önümüzdeki günler için çok tercih edilebilecek bir şey değil. Kumaşı scuba kalın gelebilir. Şöyle isterseniz birazcık eteğini de göstereyim. Şöyle bir çan eteği var. Ee, şöyle hatta açmışken şunu da göstereyim. Şöyle geçiyor. Ee, ama bu kumaşlarda şöyle bir sıkıntı var. Üstünüzde bir takı bulunduğu zaman takılabiliyor, kumaşı çekebiliyor. Ya da sağda solda çantanıza falan takılıp çekilebilir. Öyle bir sıkıntısı var. Kullanım biraz zor. Evet, tamam, siyah istemiyoruz o zaman. Tamam, şöyle bırakayım ben elimdekileri.
Şöyle yapabiliriz. Biraz daha canlı bir renk isterseniz. Pembe bir pantolon tunik takımım var. Beli kemerli. Bu biraz daha şöyle göstereyim. Ee, saten, parlak bir saten kumaş. Ee, belinde kemeri var. Pantolonu da pileli. Şöyle açıp gösterebilirim. Şöyle e, pileli geliyor bol. Evet, rengi çok güzel. Aslında tam önümüzdeki hani zaman içerisinde yazın özel günlerde tercih edilebilecek bir parça. Ve bunların şöyle bir güzelliği var. Standart beden olduğu için beden konusunda sıkıntı yaşamayacaksınız. Evet. Arkası fermuarlı. Kullanımı kolay. Sadece biraz çabuk kırışabiliyor. Devam ediyorum. Bu seçenekler için de o zaman. Tamam. Ee, bu birazcık daha kumaşı özel günden ziyade günlük kullanılabilecek bir kumaş. Çok rahat. Şöyle kısa, şuraya kadar, bele kadar gelen e, bir ceket bolero tarzında, böyle içten bağlamalı. Şöyle çapraz geliyor önü. Yine bir çat etek. Kumaşı böyle e, double krep diye geçiyor. Ve bu çok rahat kullanımı, kolay karışmıyor. Ee, daha ama günlük tercih edilebilecek bir şey. Bunu da eliyorum o zaman. Şöyle çok şık bir kalem elbisem var. Ee, şöyle belinde ince bir şerit kemeri var. Yakası, bunun zaten tercih edilme sebebi hep yakası. Çok sattım, çok diktim bu elbiseden. Şöyle söyleyeyim. Şöyle boynundan şöyle bir şık bir model var. Şurasından da, şu kemerinden de böyle belinde, e, beli daha zarif ve ince gösteriyor. Kumaşı krep ama buna farklı bir krep, yani diğerinden daha çok farklı. Ee, inanılmaz şık duran bir parça. Her rengin çalışabiliyoruz, her beden çalışabiliyoruz. Arkadan fermuarlı. Tamam, bu o zaman kenara ayırıyorum bunu. Eminim yakışır size, deneriz birazdan, üstünüzde bir ölçüde alacağım ya zaten. Tamam.
Ee, şöyle kadife, açık, hem yakası bayağı bir dekoltesi hem de e, yırtmaçlı bir elbise ama isterseniz tadilatla bunu üstünüze de uyarlayabiliriz. Rengi çok güzel, bordo ve böyle hmm, kadife ama şimdi yaz da biraz sıcak gelebilir. Ama onun dışında inanılmaz güzel bir parça. Bundan da çok diktim. Şöyle gösterebilirim. Ayarları sıkıntı yok. Tamam, bunu da eliyorum o zaman. Ee, önce özel gününüz için kıyafet istediğiniz için daha ağır parçaları göstereceğim. Bir iki tane daha ürün var elimde sizin için. Şöyle yine çok revaçta olan bir renk. Ee, lila ve desenli bir kumaş. Yazın çok tercih edilen bir e, model, desenli olması. Saten ve bu astarlı iç göstermeyecek bir elbise. Dokusu çok güzel ve üstünüzde yok gibi hissettiren bir parça. Kolları şöyle bağcıklı. Belinde yine kemeri var. Kemerli ve kemersiz olarak da kullanabiliyorsunuz. Standart beden ee, ama yine de dediğim gibi üstünüzde çalışabilir, sıkıntı yok. Ayırıyorum bunu da o zaman. Ee, bir parçam daha var. Şöyle yine çok şık, çok tatlı bir pembe. Ee, şöyle söyleyeyim, şalı da dahil, şalını da kestiriyoruz, ayarlıyoruz. Rengiyle uyması için. Yakası şöyle taşlı, kolları yine püskülü, bağlamalı ve taşlı. Yine bu da e, astarlı ve saten, çok rahat, standart beden. Ama e, dediğim gibi beden sıkıntısı yok, ayarlayabiliriz, onda problem yapmayın. O zaman bunu da ayarlayacağım, kenara ayıracağım. Tamam. E, son bir parça daha göstereceğim. Böyle hem özel günlerinizin, günlerde kullanabileceğiniz hem de normalde kullanabileceğiniz bir tulum. Şöyle bir bordo, güzel bir bordo. Ee, beli şöyle püskülü ama belinin kemeri var. Şöyle daha İnce gösteren, oldukça e, bol paçalı, kolları yine düğmeli. Bu da double krep, çok rahat ve e, karışmayan bir kumaş. Ve yakasında şöyle bir e, parçası var. Şuradaki düğmeleri şöyle takıyorsunuz. Tamam, tulum o zaman yok. Tamam, tercih etmiyorsunuz çok fazla. Bunu kenara ayırıyorum o zaman. Bunlardan e, o pembeyi ve ikiliyi ayırdık. Standartla kalem elbiseyi. Tamam. E, günlük içinde bu sene biraz daha böyle desenli e, kumaşlar çok moda. Çünkü yaz olduğu için daha böyle cıvıl cıvıl. Tabii düz de çalışıyoruz. Mesela örneğin üstümdeki gibi tek renk, yani modeli buradan beğenip de e, kumaşı değiştirebiliriz, deseni değiştirebiliriz. Hangisini beğenirsiniz? Tamam. Şöyle yine ince bir krep kumaş. E, belden oturmalı, kolları volanlı, yaka kısmı açık ama tadilat yapıyoruz. Bu daha önce böyle çalıştığımız bir modeldi. Etek uçları böyle turuncu şeritleri var ama renk skalası geniş, seçebilirsiniz. Çok rahat bir elbise. Tamam. Günlük için çok iyi, ideal kullanımı. Bunu kenara ayırıyorum. Yine böyle bir keten. Kullanımı çok rahat, çok ee, pratik bir giy çık elbise. Belden e, bağlamalı yine. Sadece şöyle söyleyebilirim. Astarsız çok tercih edilmiyor. Hani şu an kendi astarı yok. E, seyyar bir astarla rahat bir kullanım olabilir. Tamam. Çok e, karışmıyor kolay kolay ve çok rahat. E, tam bir yazlık kumaş. Evet. Keten karışımı. Ayırıyorum. Yine çok tercih edilen büyük desenli bir elbise. Pamuklu e, gömlek kumaşı tam. Biraz kırışabiliyor ama e, çok rahat. Tam yazlık bir elbise. Efil efil, tiril tiril. Çok tercih edilen bir elbise. Kolları şöyle, e, buna biraz daha etnik desen çalıştık biz. Şöyle kolları kıstırmalı, e, püskülü, belden yine kuşağı var. Uzun, böyle çant giden bir elbise A formunda. Tamam, bunu da ayırıyorum. O zaman diğer ben üç elbiseyi de alayım.
Ee, bu üç elbiseden henüz karar vermediniz. Tamam. Ben ee, önce bir isim soyisim alacağım sizin. Bir fiş vereceğim ki bir sonraki gelişinizde bu fişle yardımcı olacağım size. Tamam. E, tarihi ben buraya yazıyorum. Tamam. Ben numaramızı da buraya yazıyorum. Ben bunu size vereyim. Yanınızda bulundurursunuz bu fişi. Şimdi seçeneklerimiz bunlar. Ben önce bir e, ölçülerinizi de alayım sizin. Boy, omuz, kol, göğüs, basen ve bel ölçüsünü alacağım. E, standart ölçülere sahip gibisiniz ama yine de hani dikim olacağı için şaşmasın. Tamamdır. E, dik durun lütfen. Önce bir iki omuzu, iki kol arasını alacağım. Şöyle yapalım. Şöyle bir ölçelim. Şimdi tek kol ölçeceğim. Uzatın lütfen şöyle bir. Şöyle bir. Tamamdır. Şimdi şu kollarınızı açın, bir göğüs ölçüsü alayım. Şöyle çevirelim. Tamam. Yine kollarınızı açıp bir belinizin de ölçüsünü alayım. Şimdi dediğim gibi zaten standart ölçülere Sahipsiniz aşağı yukarı. Şimdi buradan yapacağız. Tamamdır. Bir de bir şey basen ölçüsü alacağım. Sizinle daha önce hiç çalışmış mıydık bu konuya? Gelmiş miydiniz bize? Şöyle bir. Tamam. Bir de boy ölçelim. Şöyle. Tamamdır. Şimdi ölçülerimizi aldık. Şu an kafanızda bir şeyler oturdu mu, istediğiniz var mı? Biraz daha böyle deneyebiliriz. Şu ve şu pembe arasındasınız. Deneyebilirsiniz. Tabii ki sıkıntı yok. Tadilat da yapabiliriz üstünüzde. Bakalım eğer beden konusunda sıkıntı yaşamazsak bunun tadilatını yaparız üstünüzde. Tamam, siz isterseniz bir deneyin. Tamam. Denedikten sonra bir bakarız. Ay çok yakıştı. Renk güzel oldu, teninizi açtı. Omuzlar mı? İşte kalem elbise olunca biraz bu sıkıntıları yaşayabiliyoruz. Tadilat gerekiyor genelde. Bir ölçelim hemen, yaklaşın. Sizin omuz ölçünüzle birkaç santim daha dar elbiseninkisi. Bir de bele bakalım. Şöyle. Elbiseninkisi. Biraz e, evet basen kısmı ve bel kısmı bir tık e, açılma payı istiyor. Ama elbisenin ben rengini yakıştırdım. Boyu da ideal. Çünkü bu zaten bilekte biten bir elbise. Ama çok rahat değilsiniz değil mi içinde? Yani alışık değilseniz çok fazla kalem elbise giymeye.
Tabii onu da deneyebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Onu da vereyim siz bir deneyin. Şalımı hatta şöyle koyayım ben. Denemek istersiniz belki. Deneyin gelin bakalım buna da bir. Aa, çok güzel oldu. Diğer elbiseden ve renginden çok daha yakıştı bu pembe size. Ve gördüğüm kadarıyla bu daha iyi oturmuş üstünüze. Şöyle bir bakayım ben. Çünkü omuzlar güzel duruyor. Çok beğendim. Şöyle bir belinize bakalım. Belinizi de gayet kapatmış, böyle sarmış. Zaten diyorum ya, standart bedenlerde olunca sıkıntı yaşanmıyor. Boyu şöyle e, isterseniz kesebiliriz ama topuklu ayakkabı da kaldıracaktır. Tabii. Ama dediğim gibi rengi muazzam oldu size. Çok yakıştı tam sizin renginize. Tam önümüzdeki zamanlarda böyle yazın giyilebilecek, özel günler tercih edilebilecek bir elbise. Bunda karar kıldınız o zaman. Tamam. O zaman pembe saten diyorum. Ee, bir telefon numarası alayım. Birkaç ufak tadilat dışında üstünüze göre o zaman, değil mi? Tamamdır. Ben notumu aldım. Zaten e, size fiş vermiştim. O tarihte gelirsiniz. Ben elbisedeki ufak tefek tadilatları zaten halledeceğim sizin ölçülerinize göre. Teslimini yaparız. Şu, tamam, göz bölgesi mi? Bakalım bir daha. Şöyle bir. Şu şeyin üstüne çıkabilirsiniz. Biraz yüksek kalıp bana ki daha iyi ölçeyim. Şimdi çok da bir şey fark etmeyecek. Bir santim daraltsak. Şöyle yapalım. Siz nasıl isterseniz yani daraltabiliriz bir santim, bir, bir iki santim çok fark etmez. O kadar. Nasıl isterseniz. Topuklu ayakkabıyı çok kullanamıyorsanız boydan da almamız gerekebilir. O zaman şöyle yaparım. Bir sonraki ee, görüşmemizde bu son ölçüleri alırız. Bir daha bir deneriz. Ben ayarlamaları yaparım. Son bir giyersiniz. Varsa bir değişiklik o zaman tekrar bakarız. Tamamdır. Ne demek? Arzu ettiğiniz başka bir şey. Tamam. Bir sonraki gelişinizde o zaman daha günlük tercih edebileceğiniz kıyafetleri seçeriz. Tabii hiç sıkıntı değil. Her zaman kapımız size açık. Her zaman bekleriz. Şimdi hoşça kalın. İyi akşamlar.